Merhaba sevgili izleyiciler. İztü TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben üniversitemizin Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik Bölümü 2. sınıf öğrencisi Şükran Topçu. Bugün hem bilimsel hem de anneliğin en özel deneyimlerinden biri olan anne sütünü mucizesini konuşacağız. Bu konuyu ise İzmir Tınaztepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi çok değerli hocamız Doktor Öğretim Üyesi Çiler YEYĞEL hocamızla birlikte detaylı şekilde ele alacağız. Hoş geldiniz Çiler Hocam.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Dünya Emzirme Haftası her yıl Ağustos ayının ilk haftalarında Dünya Sağlık Örgütü, UNICEF, Sağlık Bakanlıkları ve birçok sivil toplum kuruluşlarının öncülüğünde kutlanmaktadır. Bu hafta emzirmenin yaşam boyu, sağlık, gelişim, eşitlik için güçlü bir temel olduğunun kabul edildiği bir zamandır aynı zamanda. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu yılki emzirmeye yatırım yapın, geleceğe yatırım yapın sloganıyla size anne sütünün mucizevi etkileri hakkında sorular yöneltmek istiyorum hocam.
Tabii ki de.
İlk olarak anne sütü bir mucizedir derken bilimsel olarak neyi kastediyoruz hocam?
Anne sütü gerçekten mucizevi etkisi olan bir besindir. Çünkü neden? Anne sütünün herhangi bir muadili yok. Yerine koyabileceğimiz hiçbir farklı besin ya da mama yer almamakta. İçeriği açısından tabii ki de ve anne sağlığı ve bebek sağlığı, hatta çocuk sağlığı açısından. Bu sebeple mucizevi etkileri olan bir besin diyebiliriz.
Peki hocam, nasıl etkileri vardır? Öncelikle kolostrumdan bahsedebilir misiniz? Kolostrumunun mucizevi içeriği ve neden ilk aşı olarak tanımlanıyor aslında?
Evet, kolostrum dediğimiz halk arasında ilk süt, ağız sütü olarak geçiyor. Doğumdan sonra ilk 5 gün anneden salınan süttür, anne sütüdür. Çok önemli, çok değerlidir. Çünkü bebeğin bağışıklanması açısından, enfeksiyonlara karşı korunması açısından önemlidir. Bu sebeple mutlaka zaten ilk 6 ay anne sütünü kesinlikle öneriyoruz. Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF'in önerisiyle sadece anne sütü. Bunun ilk 5 gününde kolostrum geliyor. Bebeği özellikle ishal gibi durumlardan, sarılıktan korumak için önemli. İçeriğinde vitamin A vitamini, B12, çinko çok değerli içerikler var. Bunlar da bebeği sarılıktan koruyor. Özellikle şunu da söyleyebilirim. Mekonyum dediğimiz, yani bebeğin ilk dışkısı, bunun atılımını kolaylaştırıyor ve bu açıdan da bilirubin de atılmış, yani sindirime yardımcıdır. Bu sebeple önemli. Mutlaka annelere öneriyoruz. İlk 5 gün hani kolostrumu bebeğin alması açısından.
Evet. Çok doğru hocam. Ben de şunu eklemek istiyorum aslında. Güncel araştırmalara göre kolostrumun bebeğin DNA ekspresyonunda etkileyebilecek mikroRNA'lar gözlemlenmiş. Yani o kadar çok mucizevi bir içerik ki aslında kolostrum Yani tarif edilmeyecek bir aslında içerik diyebiliriz.
Evet, ilk 6 ay zaten anne sütünü öneriyoruz. Sonraki tabii ki de 2 yaşına kadar Dünya Sağlık Örgütü anne sütünün devam ettirilmesinden yana.
Hı hı.
Bu da sadece ilk 6 ay değil, hani 6 aydan sonra da ek gıdalarla birlikte verilmesi gerekiyor. Tabii ki de annelere ek gıda alınımında da destek sunmamız gerekiyor. İşte bu konuyla ilgili sağlık profesyonelleri olarak bu da önemli bir konu.
Hı hı. Kesinlikle hocam. Şimdi diğer olan husus ise şu: anne sütüyle beslenmenin bebekler için yararlarına değinebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki de. Bir kere anne sütü hazır. Yani gidip bir yerden almıyorsun, satın almıyorsun. Her an her yerde bebeğine sütünü verebilirsin. Evde de olabilir, dışarıda bir kafede de olabilir ya da bir misafirlikte de olabilir. Her yerde her şekilde veriyorsun. Bu önemli ve ısı açısından da hani bir ısıtmıyorsun ya da soğutmuyorsun. Direkt hazır olduğu için ve annenin bedeninde oluşan ısıyla bebeğin ağzına gelecek ısı, yani orada bir tezatlık yok. Bu açıdan çok önemli. Bebek anneyi emerken, anne sütünü alırken ağrı kesici etkisi var, rahatlatıcı, gevşetici etkisi var. Bebek için çok fazla faydaları var bu açıdan. İçeriğinde immünglobulinler, antioksidanlar, bütün vücudumuz için gerekli olan protein, karbonhidrat, yağ, bunların hepsini içermekte. Bu açıdan çok değerli. Onun dışında büyüme faktörleri, hormonlar, sindirime yardımcı enzimleri var anne sütünün içeriğinde. Bu açıdan bebek için yararlarına baktığımızda sadece bebeğin karnını doyurmamakta, bebeği tokluk hissi vermemekte, aynı zamanda enfeksiyonlardan koruyan, bağışıklığını güçlendiren, bebeğin hastalıklara karşı korunmasını sağlayan etkileri var. Bu açıdan çok değerli.
Sunduğunuz büyüleyici bilgiler için teşekkür ederiz hocam.
Hı hı. Bir şey daha ekleyebilirim.
Hı hı. Tabii buyurun.
Ayrıca yapılan araştırmalarda şunu gösteriyor. Anne sütünün içeriğinde Hamlet dediğimiz bir kök hücreleri diyebilirim. Bunlar var. Bunlar da bebeği kanserden koruyor. Bunu da eklemek isterim. Tabii ki de şöyle bir durum da var. Anne sütünü gece ve gündüz emzirilmesi önemli. Çünkü gece anne sütündeki nükleoitlerle gündüzdekiler farklı. Gündüzdekiler bebeği aktifleştiren, daha hareket halinde tutan kısımken gece anne sütü ise daha sakinleştiren ve hani uykuya dalmasını sağlayan nükleoitleri içermekte.
Şunu da eklemek istiyorum aslında hocam. Yapılan nörolojik çalışmalara göre annenin ses tonu, kokusu, kalp atışı da bebeğin benzersiz sosyal olarak etkileyebildiğini, bebeğin ileriki yaşlarında da olumlu bir şekilde gözlemlediğini gösteriyor bu nörolojik çalışmalar.
Hı hı. Tabii. Evet, şöyle söyleyebiliriz senin bu söylediğine ilave olarak. Anne bebek bağlanmasına geçeyim isterseniz. Gebelikte aslında oluşuyor. 26. haftada bebeğin hareketlerinin artması, işitme duyularının gelişmesiyle birlikte bir bağlanma oluyor.
Annenin işte konuşması, karnına dokunması ya da aile bireylerinin aynı şekilde fetüsle konuşması çok önemli. Oradan başlıyor. O temasla birlikte daha sonra doğum sonrasında da anne bebek bağlanmasına etkileri var. Çok önemli anne bebek bağlanması çünkü sütün oluşumunda da önemli. Hormonlar var. Prolaktin hormonu anne sütünün oluşumunda etkili bir hormon. Aynı zamanda bir de oksitosin hormonu var. Oksitosin de sütün inme refleksi dediğimiz sütün salınmasını sağlıyor. Bu ikisi de birleşince oksitosinle birlikte aynı zamanda tensel temasta da oksitosin salınıyor ve bu şekilde emme ve anne sütü alınımı artıyor.
Hatta hocam yeni çalışmalarda oksitosinin empati yeteneğini, bebekteki empati yeteneğini de arttırdığını gösteriyor.
Hı hı. Evet. Oksitosin sevgi hormonu doğumun ikinci evresinde pik yapıyor salınımı. Annenin bebeğini emzirmesiyle yine artışta bulunuyor. Aynı zamanda annenin bebeğinin temasıyla da artan bir hormon. Dokunduğumuzda şu şekilde bu hissiyatla birlikte de artıyor, sarılmayla artıyor, İlişkiler esnasında da artıyor. Değerli bir hormon.
Peki hocam, anne sütünün faydaları yalnızca bebek dönemiyle mi sınırlı? İsterseniz bu diğer soruma da geçmek istiyorum bunun paralelinde.
Hı hı.
Anne sütüyle beslenmenin çocuklar için yararları nelerdir?
Evet, çocuk zeka gelişiminde etkisi var. Diş gelişiminde etkisi var. Özellikle ilk 12 ayda diş yapısı ve çene yapısında önemli etkileri oluyor. Tabii ki de 12 aydan sonra da çocukların diş yapıları daha da gelişmiş oluyor. Bununla birlikte eğer tabii ki de çok fazla şeker alımı yoksa, bunları etkileyen maddeler kemik gelişiminde önemli etkileri var. Solunum yolu hastalıklarına ilişkin koruyucu etkileri var aynı şekilde. IQ olarak yapılan araştırmalar gösteriyor ki anne sütü alan çocukların hani 2 yaşına kadar diyelim ya da ilk 6 ay çok önemli. Onun üzerine vurgu yapıyoruz zaten. IQ seviyelerinin daha yüksek skorlarda olduğu görülmüş. Nörolojik olarak etkileri var aynı zamanda. Nörolojik, nöromotor fonksiyonları üzerinde birçok etkisi var.
Evet, bir de şunu eklemek istiyorum hocam.
Tabii.
Anne sütünün otizm ve DEHB riskini azalttığı da öne sürülüyormuş.
Evet. Yeni yapılan araştırmalar bunları ortaya koyuyor. Obezite çok önemli bir sorun biliyorsunuz günümüzde. Ülkemizde de çok önemli bir hal aldı. Özellikle çocukluk çağında başlıyor artık ve obezite gibi, diyabet gibi, tip 2 diyabet gibi bunların azaltımında da önemli etkileri var çocuklukta.
Tüm bu faydaların yanı sıra emziren anneler kendi sağlığına katkılar sunmakta mıdır?
Tabii ki de. Çünkü emzirme çok farklı bir duygudur. Öncelikle psikolojik olarak anneyi rahatlatır. Anneyi mutlu eder. Bebeğiyle ten Teması kurduğu için sürekli hani emzirirken anne kendini daha özgüvenli, daha mutlu, daha sakin hisseder. Tabii ki de sosyal destek de önemli burada. Hani sosyal desteğin olumsuz olması olumsuz etkileyebilir. Postpartum depresyon dediğimiz durum var. Doğum sonrası hormonal olarak anneleri etkileyen bir süreç. Çünkü doğum sonrası bütün hormonal düzen değişiyor. Yani gebelikte de aynı şekilde. Postpartum depresyona yakalanma riski daha da azalıyor annelerin anne sütü verdikçe. Doğum kiloları, gebelikle birlikte alınan kilolar var. Emzirme ile birlikte çünkü büyük bir efor harcanıyor. Doğum kilolarının verilmesinde etkisi var. Anne de yine diyabet, hipertansiyon gibi hastalıkların engellenmesinde önemli etkileri bulunmakta diyebilirim. Sizin eklemek istediğin varsa?
Gerçekten hocam bu bilgiler annenin aslında doğuştan gelen bir korunma kalkanı özelliği.
Evet.
Şimdi tüm bu faydaların ışığında sıklıkla tartışılan bir konuya da değinmek istiyorum hocam. Formül mamalar neden anne sütünün yerini tutamıyor?
Hı hı. Aslında ne dedik anne sütüyle ilgili? Hazır dedik, değil mi? Her an her koşulda verilebilir dedik. Ama formül mamalar nasıl? Bir hazırlanma aşaması var. Bu ayrı bir mevzu tabii ki de. Isısı olsun ya da işte yapımı olsun. Anne sütü doğaldır. Annenin direkt bedeninden oluşur, fizyolojisinden oluşur ve hiçbir şekilde diğer yapay besinlerin yerini alamaz. İçeriğini söyledik zaten. O yapay besinlerin içeriğinde bunlar yok yeteri kadar. Yapay besin ne yapar? Bebeğin karnını doyurur ve tokluk hissi verir. Ama korumaz.
Kesinlikle hocam.
Enfeksiyonlara karşı yeteri kadar korumaz ya da etkili olamaz. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Anne sütü saydığımız o bebek ve anne açısından yararlarına baktığımızda anne sütü alan bebeklerin de işte mama alan bebekler kıyaslandığında hem bebeklikte hem de çocukluk çağında hastalıklara yakalanma şansı daha yüksek oluyor. Hastalıkları saydığım için tekrar etmek istemiyorum.
Bir de şunu eklemek istiyorum hocam. Anne sütü bebeğin anlık ihtiyacına göre kendini revize ediyor.
Hı hı.
Lakin mamalarda öyle bir şey yok.
Tabii.
Sabit kalıyor.
Tabii.
O yüzden öncelikle her zaman ilk tercihimiz anne sütünden yana olmalı.
Tabii, çok güzel. Çünkü bebek her istediğinde memeyi, anne sütünü veriyoruz. Ama formüle mamayı ne yapılıyor? İşte bebeğin karnı acıktığında veriliyor. Onun dışında tensel temas oluyor mu formül mamada?
Hayır, kesinlikle.
Olmuyor, değil mi? Bizim buradaki en önemli etkimiz anne ile bebeğin temas etmesi. Çünkü sütün oluşumu ve bunun devam ettirilebilmesi için, o hormonal sürecin gerçekleşebilmesi için, oksitosinin salınabilmesi için Annenin bebeğini emzirmesi gerekmekte. Ne kadar emzirirse, bebek her istediğinde anne sütünü verirse anne, bu ne olmuş olacak? Sistematik olarak sütün yapımı da gerçekleşmiş olacak. Hem bebeği mutlu edecek, bebeğin rahatı, annenin hissiyatı, bebeğin ağrısının azaltılması, gevşemesi gibi etkilerle birlikte o bağlanma da gerçekleşmiş olacak. Hem bebeğin karnı doymuş olacak, hem de bu süreç mutlu bir şekilde tamamlanmış olacak.
Peki bu kadar önemli olan emzirmenin süresi ve sıklığı nasıl olmalı? Dünya Sağlık Örgütü bu konuda neler öneriyor hocam?
Süreç olarak ilk 6 ay sadece anne sütü. 2 yaşına ve daha sonrasına kadar da diyebiliriz. Anne sütüyle birlikte ek besin alabilir. Dünya Sağlık Örgütü bunu öneriyor. İlk 6 ay çünkü içeriğinde tüm besinler var. Bebeğe su dahil verilmemesi gerekiyor. Yani su dahil var. Toplumumuzda görüyoruz ama hani özellikle sıcaklarda su verilmesi yapılıyor. Kesinlikle verilmemesi gerekiyor. Bu çünkü etkiler. Anne sütü alımını azaltabilir. Onun için ne diyoruz? İlk 6 ay anne sütü ve 2 yaşına kadar da devam ettirilmesi. Ne kadar sıklık olarak mı sordunuz bir de?
Evet.
Şöyle, bebek her istediğinde ama bu süreç hani günlük olarak biz 8 ile 12 kez diyoruz. Tabii ki de bu gündüz ve gece vakitlerinde de olması gerekiyor. Sadece gündüz emzirip gece işte bebeğim rahatça uyusun emzirmeyeyim diye bir şey yok. Mutlaka o sıklığı gece de devam ettirmek gerekiyor. Biraz önce bahsettim, kanserden koruyor dedim ve gece ve gündüz anne sütündeki nükleitlerin de farkından bahsettik.
Evet.
Bu açıdan da önemli ve etkin bir emzirmenin gerçekleştirilebilmesi için, o fizyolojinin devam ettirilebilmesi için şunu söyleyeyim, 2 saati geçmemesi gerekir aralığın. Süreç olarak da emzirirken hani yarıda mesela bir memeyi emzirdik, bıraktık, sonra işte diğer memeye geçtik gibi değil. O sürecin de yani memenin boşalması gerekiyor. Bebek zaten doyduğunda ve kendine yeterli besini aldığında memeyi bırakıyor.
Bir de şunu değinmek istiyorum. Annenin diyetindeki çeşitliliği de aslında tat tomurcuklarında bayağı bir etkisi varmış. Tat profillerini etkileyerek bebeğin ileriki yaşlarda birçok farklı yiyecekleri kabul etme olasılığını da arttırdığını gözlemlemişler.
Evet.
Yani bu çok dikkatimi çekmişti benim özellikle.
Evet, çok güzel bir çalışma olmuş.
Peki tüm bu sürecin en kritik başlangıç noktalarından biri olan emzirmenin ilk saat içinde başlatılması neden bu kadar önem taşıyor hocam? Hani ikinci saatte neden değil?
Evet, neden? Çünkü bebek doğar doğmaz anne karnından hani 39 hafta 10 gün diyelim, hani vajinal doğumun tam süresi, ne yapıyor? Farklı bir ortama çıkıyor. Isı olarak daha soğuk. Anne karnında amniyon sıvısıyla birlikte o oluşturduğu yerden ayrılıyor. Havayla temas ediyor ve nereye kavuşması gerekiyor? Anneye.
Yine işte annenin üzerine alınması, bebeğin işte memeye verilmesi, anneyle o temasın devam ettirilmesi önemli. Ve doğumun ikinci evresinde ne dedim? Oksitosin pik yapıyor dedim. Bunun devamının sağlanması için, yani sütün gelmesi için ve devam ettirilmesi için ilk bir saat içerisinde emzirmek şart. Burada aklımıza ne geliyor? Doğum çeşitlerinin farklılıkları. Senin de aklına gelmiştir. Çünkü vajinal doğumda o süreç tamamlanıyor, bebek doğuyor ve daha kolay oluyor ama
Evet, size.
oluyor. 2 saati geçiyor mesela emzirme süresi. Ama biz ne yapıyoruz? Fark etmez. Her iki doğumda da mutlaka bebeği anneyle buluşturup emzirmeyi sağlıyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ben de bir konuda eklemek yapmak istiyorum.
Hı hı.
İlk saatteki ten tene temasın bebeğin cilt mikrobiyotasının annenin cilt florasıyla erken kolonizasyonunu sağlayarak bağışıklık sisteminde de aslında doğrudan etkilediğini görebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani gerçekten kesinlikle ilk saat içerisinde olması çok kıymetli.
Evet.
Peki, prematüre doğan ve henüz oral beslenmeye hazır olmayan bebeklerde anne sütünün beslenmesi nasıl sürdürülebilir olmalı ve hangi alternatif beslenme yollarını kullanmalıyız hocam?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle anne sütü. Bebek daha küçük haftalarda doğuyor. Oral alımı olmayabiliyor, evet. Emme refleksi gelişmeyebiliyor. Ne yapacağız? Anne sütünü sağma yöntemiyle alacağız. Kolostrum önemli dedik. Şimdi sağma makineleriyle yaparsak sağma setlerinde o kolostrum kalabilir. Çünkü çok değerli, her damlası değerli. Bu sebeple elle sağma yaptırabiliriz ve bunu biberonla vermiyoruz tabii ki de. Biberon önermediğimiz bir kullanım şekli. Kaşık yöntemiyle verebiliriz bebeğe. Prematüre bebeklere de ya da çok düşük ağırlıklı bebeklere ya da hasta bebeklere, yeni doğanda yatan bebeklere de anne sütünü vermemiz lazım. Sebebi nedir? Anne sütünden nasıl bahsettik? Sadece işte besin öğelerini içeren, bebeği doyuran bir besin değil. Aynı zamanda bir ilaç gibi aslında, değil mi?
Kesinlikle.
Bebeği enfeksiyonlardan koruyor, bağışıklığını sağlıyor, hastalıklara karşı hem bebeklik döneminde hem de sonra da koruyan bir madde. Bu sebeple biz bunu anne sütünü vermemiz gerekiyor.
Gerçekten çok hassas bir konu hocam prematüre bebekler için.
Evet. Hı hı.
Hem şifa hem de besin değeri taşıyor.
Evet.
Şimdi ise aslında az önce bahsetmiştik fakat daha bir detaylı bir şekilde literatür konusu olan sezaryen ve vajinal doğumun farkına değinelim istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu iki doğum türünden sonra emzirmeye başlama süreci nasıl etkilenir?
Hı hı.
Farkları nelerdir? Ve sezaryen sonrası emzirme süreci nasıl olmalı? Anneler hangi zorlukla karşılaşabilir hocam?
Hı hı. Emzirme süreleri değişiyor dedik. Bebeğin memeyi alma, emme refleksi ve uyanıklığı durumunda algılaması ile ilişkili sezaryanda daha geç olabiliyor. Bunları söyledik. Oksitosinden bahsettik. Şundan bahsedeyim ben.
Sezaryanda da emzirmesi gerekiyor. Ama sezaryanda ne var? Bir abdominal insizyon yeri var. Yani bir operasyon. Bu sebeple annenin bebeğini emzirmesi daha zorlaşabiliyor. İsterseniz maketle göstereyim. Şimdi vajinal doğumda anne doğum sonrası hiçbir ağrı çekmiyor. Hatta bebeğini emzirirken ağrıyı da azaltıyor. Anne açısından da bebek açısından da.
Hı hı. Evet.
Ne yapıyoruz? Bizim en çok kullandığımız kucak pozisyonu var. Bunu vajinal doğumda çok rahatlıkla yapabiliriz, değil mi? Ama sezaryen doğumda insizyon yeri var. Bunu yapabilir miyiz?
Hayır.
Aslında yapılabilir. Ama desteklemek gerekiyor. Ya da ilk zamanlarda, ilk günlerde yapmamak gerekiyor. Pozisyonlara geçmişken pozisyonları da göstereyim. Çünkü bu hem vajinal hem sezaryanda önemli. Mutlaka kucak pozisyonunu gösteriyorum öncelikle. Bebeğin yüzü, gövdesi, bacakları anneye doğru dönük olması gerekiyor. Yani şu şekilde kafa burada memede ama vücut geride çok yanlış bir emzirme. Bebeği aspire edebilir, bebek yeterince anne sütünü alamaz, rahatsız hissedebilir ve emmeyi reddeder. Bu sebeple burada önemli olan bebeğin vücudunun anneye paralel olarak olması gerekiyor. Ve bebeğin ağzının bu emme refleksini gerçekleştirirken de meme ucunu değil, areola dediğimiz memedeki kahverengi kısmı bebeğin tam olarak kavraması gerekiyor. Bu sebeple biz ne yapıyoruz? İşte verirken bebeğin arama refleksini gerçekleştiriyoruz. Memeyi işte dokundurarak, areola kısmını bebeğe yaklaştırarak bunu yapmamız gerekiyor. Bebek memeyi bir kez kavradığında bunu devam ettirecektir. Mutlaka kıyafetinin çok sıkı olmaması, çok kalın olmaması gerekiyor. Bebekler ilk doğduğunda ne yapıyoruz biz? Isıyı korumak için başına şapka takıyoruz, değil mi? Ama emzirirken büyük bir efor harcayacağı için mutlaka bu şapkanın çıkartılması önemli. Çok kalın giysilerin olmaması önemli. Çünkü bebekler emzirirken terliyor. Aynı şekilde anne de efor harcıyor. Annenin dik pozisyonda durması önemli. Yastıkla gerekiyorsa belini desteklemesi gerekiyor. Hem anne hem de bebeğin rahat olması gerekiyor. Yani şu şekilde bir emzirme olmaması gerekiyor. Anne dik, rahat, kendini emin hissediyor, güvenli hissediyor. Anne kendini güvenli hissederse bebek de güvenli hisseder. Ama anne tedirgin olursa, anne yorgun, bitmiş, tükenmiş olursa bebek o memeyi almaz. Bunlar da birbirini etkileyen durumlar. Evet, memeyi bebek areola kısmını kavradıktan sonra kesinlikle bu sıkma pozisyonu dediğimiz memeyi sıkmıyoruz. Zaten bebek onu fizyolojik olarak beyniyle, ağzındaki o emme refleksiyle gerçekleştiriyor.
Bu çok doğal bir süreç. Ne yapıyoruz? Tabii ki de alttan destekleyebiliriz. Bebeğin hani burada korku olabiliyor, burnu kapanırsa, çünkü çok küçük, nefes alamazsa diye. Bebek zaten bunu farkında, hani burnu kapalı bir şekilde emmez. Biz gözlemliyoruz bebeğimizi. Gözleri açık ya da uykuda olabilir. Çok fazla tabii ki de uykuda uyurken emzirmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bebeğin açık, uyanık emdiğini bilmesi gerekiyor. Bunlar etkili durumlar. Bebek uyurken asla alıp emzirmiyoruz. Bebeği uyandırıyoruz, bebeğimizi uyandırıyoruz. Gerekirse soyuyoruz bebeğimizi uyanması için. Çünkü ısı soğuk olacak. Özellikle geceleri mesela uyku halinde. Ve ne yapıyoruz? Bebeğimizi bu şekilde emziriyoruz. Bu kucak pozisyonu. Ne yapıyoruz? Kucağımızda bebeğimiz, kolumuzun altındaki pozisyonda ve bunu vajinal doğum yapmış kadınlar çok rahatlıkla emzirebilirler. En çok tercih edilen pozisyondur. Sezaryen doğumda bir pozisyon gösterelim. Ne dedik? İnsizyon bölgesi var dedik. Nasıl emzirebilir peki? Bebeğimizi şu şekilde tutabiliriz. Biz buna futbol tutuşu diyoruz. Tabii ki de alttan yastıkla desteklememiz gerekiyor. Bakın bu şekilde emzirirken de yine bebeğimiz altta yastıkla destekli ya, aynı şekilde vücudumuza, annenin vücuduna paralel olması gerekiyor. Başının elle desteklenmesi ve aynı şekilde memeğin areola kısmını da alması gerekiyor. Baktığımızda insizyon bölgesine bir etkisi var mı? Hayır, değil mi? O zaman bu pozisyonu önerebiliriz. Yine yatarken emzirme pozisyonu var. O da şu şekilde, kadın ameliyat sonrasındayım, yani sezaryen sonrası yatıyor. Özellikle ilk günlerde yatarken bebeğini de aynı şekilde, hani uzandığını düşünün, yanına paralel şekilde alıyor ve yatar pozisyonda da insizyon yerini destekleyerek ne yapabilir? Emzirebilir. Bunlar sezaryanda kullanılan pozisyonlar. Tabii ki de vajinal doğumda da futbol tutuşu kullanılabilir. Yine şu şekilde bir pozisyonumuz var. Bebeğimizi oturturarak hani memeye hep farkındaysanız paralel olması. Burada dikey paralel, diğer türlü yatay paralelde. Bu şekilde de bebeği emzirebiliriz. Genellikle bu pozisyonu biraz bebek büyüdüğünde tercih ediyorlar. Çünkü emen çocuklar bırakmak istemiyor. 2 yaş diyoruz ya, 2 yaş sonrasında da devam ediyor. Geliyor annesine ayaktayken emebiliyor. Annesinin kucağına, dizine oturarak normal su içermiş gibi memeyi emebiliyor. Evet, bunlar da pozisyonlardan birkaç tanesini söylemiş olduk.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Emzirmenin aslında sadece fiziksel değil, aynı zamanda telepatik bir süreç olduğunu da vurguladınız.
Evet.
Gerçekten bunlar çok kıymetli bilgiler.
Hı hı.
Hocam şu konuya da değinmek istiyorum. Çalışan anneler anne sütünü nasıl muhafaza etmeli, nasıl korumalı?
Çalışan anneler için bu süreç biraz daha farklı tabii ki de. İşe gittikleri için gündüz vakitlerinde anne sütünü, yani emzirmeyi diyelim, yapması olmuyor, emziremiyor ama ne yapabilir? Sağma yapabilir ve bunları uygun koşullarda anne sütünü saklarsa bebeğine verebilir. Bu sebeple 3-3-3 kuralı var. Bu kurala göre, şimdi söyleyeceğim, bu kurala göre anne sütünü sağma yapıp verilebilir. 3 saat oda sıcaklığında anne sütü durabilir. Oda sıcaklığı ama. 3 gün buzdolabında, 3 ayda derin dondurucuda saklanarak ve çözdürülerek verilebilir. Çalışan annelerin bu büyük bir sorun oluşturuyor. Ama onların da devletin vermiş olduğu özel ya da devlet fark etmez çalıştığı kurum, devletin vermiş olduğu hakları var, izinleri var, belirli bir süre var. İlk 6 ay zaten mutlaka bebeğiyle olması gerekiyor. Anne sütünü hem gündüz hem de gece vakitlerinde vermesi gerekiyor. Sonraki süreçte de yine izin kullanarak verilmiş haklar gereği anne sütünü vermesi gerekiyor. Emzirmeyle olmayabilir tabii ki de, sağma yaparak vermesi gerekiyor ama mutlaka anne sütü şart.
Hocamızın söylediği şekilde korunması gerekiyor.
Evet, kesinlikle doğru söylüyorsunuz ve tabii ki de zehirlenmelere kadar yol açabilir. Uygun şekilde saklanması ve bebeğe verilmesi gerekiyor. Tabii bebeğe verilirken de biberonla değil, kaşıkla vermesi daha uygun olur. Önerdiğimiz yöntemlerden biri. Biberon çünkü bebeğin ağız yapısını da değiştiren, daha sonra işte damak problemlerine, diş problemlerine yol açan, hatta kekemelik, dil yapısını bozan, konuşmasını engelleyen durumlar olabilir çocukluk çağı ve ileriki çağlarda. Bu sebeple asla biberon ve emziği önermiyoruz. Mutlaka kaşıkla verilmesine gerekmekte. Bu konuda önemli. Çalışan anneler bunlara dikkat edebilirler.
Kesinlikle. Kıymetli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum hocam. Bugün İztü TV'de keyifli bir sohbetin daha sonuna geldik. Hayatın ilk mucizesi olan anne sütünü tüm yönleriyle ele aldık. Kıymetli katkıları için doktora öğretim üyesi Çiler YEYĞEL hocamıza gönülden teşekkür ediyoruz. Hocam sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Annelere, anne adaylara, aslında tüm toplumumuza.
Evet. 1-7 Ağustos Dünya Emzirme Haftası. Bunu eklemek isterim. Bu doğrultuda Dünya Sağlık Örgütü de emzirmeye yatırım yapın diyor. Çünkü emzirmek sadece bebeğe verilen bir besin değildir. Geleceğe, sağlıklı çocuklara, sağlıklı topluma yapılan bir yatırımdır. Bu sebeple emzirmeyi gerçekleştirmeyi ve anne sütünün her bireyin alması için çaba gösterilmesi gereken bir durum olduğunu söyleyebilirim.
Hatta sevdiğim bir slogan da var. Sağlıklı nesiller, sağlıklı gelecek için anne sütü.
Evet.
Şimdi sevgili izleyiciler, merak ettiğiniz eğer sorular varsa detaylandırmak amacıyla alttaki yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.